Şampiyon Aliağa, en büyük Aliağa, şampiyon Aliağa, en büyük Aliağa.
Göreve geldiğimizde Aliağaspor birinci amatör kümede mücadele ediyordu. Maddi imkansızlıktan dolayı birinci amatör kümedeki transfer ücretlerini bile alamamışlardı. Birinci amatör kümenin çıkma maçı oynuyorlardı. Ve o günkü yönetim diyordu ki inşallah kazanamazlar. Biz süper amatörü nasıl kaldırırız diyor. Biz göreve geldikten sonra ilk şunu söyledik. Spordan siyaseti ayıracağız. Sporla siyaset aynı yerde olmaz. Sonra Aliağa'nın sporu seven, spora emek vermiş, mücadele etmiş, Aliağa sevdası olan, bu forma için terletmiş, bu forma için koşturmuş, deplasmanlara gitmiş, takım için her türlü fedakarlığı yapmış insanları bir araya getirdim. Gidin dedim, Aliağaspor'u teslim edin. Hepsi gittiler, çalıştılar kulübe. Muhasebesini incelediler, mali verilerini incelediler ve geldiler bana. Dediler ki başkanım, sene 2014'ten söz ediyor. Başkanım, bunun öyle bir borç yükü var ki bunun altından kalkılması mümkün değil. Bu kulübün yürüme şansı yok. Onun için bize müsaade edin. Biz bu işin altından kalkamayız. Bu kulüp konusunu kapatalım. Neticesinde ama Aliağa sportif anlamda da iyi yere gelmesi gerekiyor. Biz Aliağa Petkim basketbol takımıyla birlikte yeni bir yapılanmaya gittik. Az önce de söyledim, şu an Süper Lig'de mücadele ediyor. Futbolda Aliağa Spor tarihine yakışır şekilde tekrar futbolda var olması gerekiyordu ve bir kulüp kurduk 2014 yılında. Aliağaspor FK'yı kurduk. Lakin hukukçular dediler ki bu takımlar birbirinin devamı olarak algılanmamalı. Geçmişten süre gelen sıkıntılardan ötürü. KAS'ta, Avrupa'da davaları devam ediyor. Borç yükü çok fazla, aynı olmamalı. Aynı olduğunu gösteren bir veri bulunmamalı. Bunun için ayrı bir renk belirlemeniz lazım. Aynı takım gibi algılanmamalı. Yoksa hukuk önünde haksız çıkarız, geçmiş borçlardan da sorumlu duruma geliriz dediler. Ve o rengi belirlemek de bana düştü. Rengi belirlerken de siyah ve sarıyı belirledik. Siyah karanlık, sarı aydınlık. Her gecenin bir sabahı var dedik. Ve karanlıktan aydınlığa geçeceğiz dedik. İşte sarı siyahın Sarı siyah formamızın anlamı aslında geçmişte hatalarla oluşan o karanlık tabloyu siliyoruz. 8 yıl futbola ara veren bu Aliağaspor'u tekrar futbolla buluşturuyoruz ve bir gün aydınlığa kavuşturacağız. İşte bugün o aydınlık günü. Bugün 3. Ligdeyiz. Artık sarı siyahla yeşil beyazın birleşme günü. Önümüzdeki sezon Aliağaspor FK sarı siyah ve yeşil beyaz formayla sahada mücadelesini yapsın. Çünkü Aliağa'nın her rengi bizim rengimiz. Yeter ki içinde Aliağa olsun. 3. Ligin ilk transfer görüşmesini yaptık biz. Hakan Hocam hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ben öncelikle böyle bir kulübün, böyle bir camianın, böyle bir şehrin bir parçası olarak çalışmış olmaktan ve bu şehre en azından sonunda da olsa bu şampiyonluğu yaşatmış olmaktan büyük mutluluk yaşıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizle gurur duyuyorum. Allah razı olsun. İnşallah daha ileri.
Ben bu kulübe 3 yıl önce geldiğimde başkanım dedi ki sen bu kulübü bir yere getirirsin, başarırsın. Serkan Başkanım o gün bıraktığı günden beri ona söz verdim ben. Dedim ki bu sene, öbür sene, 3 sene ben dedim bu kupayı getirip sana teslim edeceğim dedim. Ve bugün sizlerin de emeği, yardımlarıyla birlikte hep beraber bu kupayı Aliağa'ya getirdik. Sizlere tek tek kutluyorum. Emeğiniz çok, bende yeriniz çok. Hani ifadeler anlatamam. Bu kupa Serkan Başkan'a armağan olsun, ona yakışır. Çünkü Aliağa'da yapamadığı tek şey spordu, onu da yaptı.